Survival Türkçe'den herkese merhabalar, ben Bilgehan.
Ben de Mert.
Survival oynuyoruz, yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Benim araba gitmiyor.
Dur lan senin yanında drift atacağım.
Benim araba gitmiyor lan. Çalıştırdım mı ben?
Çalıştırmadan galiba.
He, çalıştırmamışım, pardon.
Vurun.
Lan lan yavaş lan.
Vurun.
Takla attıracağım lan.
Vun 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 vun. Oo drift atıyor.
Lan dur oğlum.
Lan oğlum ya.
Ya
Geldin sıçtın içine.
ben normal aile arabası benimki. Normal gidiyorum. Allah Allah, ne diyor önüme yıkıp geçiyorsun.
Yarışak mı?
Yavşak.
I love you Bilgehan.
<laughs>
<laughs> Aha! Ben arkadan bir gelişim var. Öyle bir gelişiyor.
Gördüm. <laughs> Yan yan gidiyordun en son. Hoppa. O, tın tın tın. Şimdi şimdi söylemeyeyim de telif hakkına girmesin.
Abi bu çok kayıyor.
Milletin hakkını gasp etmeyelim. Hmm. Sanki yarışıyorduk ama bana yarışıyormuşuz gibime gelmedi lan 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 çarptım.
Çünkü ben parkur yapıyorum. Ve arabam ters döndü.
<laughs> Geleyim mi?
Ve düzeldi. Za.
Lan lan. Çarpma sakın. Geç git yandan, geç git. Geri geri lan. Işınlandım birden, uçtum resmen.
Za. Za Bilgehan za.
Şimdi geleceğim, çarpacağım, onu istiyorsun yani. Önceki videodaki gibi önünden geçeceğim, takla atacağım. Yani onu mu istiyorsun bu? Nereye kayboldun lan sen?
<laughs> Gizli yollardan gidiyorum beni bulma diye.
<laughs>
Arabam yani daha arabası da hani yani biliyor mu bilmiyorum. Oo lan burada ne güzel oluyor.
Yok yok.
Gelsene.
Yoksun lan ortada. Neredesin?
Benzinim bitti.
Neredesin? Ben seni <laughs> görmüyorum.
Şu anda yolun kenarına çektim. Gelirsin.
Hangi şeyden?
Yoldan geliyorsan görürsün. Yoldan gelirsen görürsün.
Gördüm lan. Oha! Ne kadar gitmişsin.
Ee, bak vites boşta gidiyorum. <laughs> Ses çıkmıyor arabadan.
<laughs> İteyim lan seni, dur da.
Bana çarpmadan. Yavaş gel ama.
İteyim yavaş yavaş.
Yavaşça.
Zaten. Çalıştırdın mı arabayı ne?
<laughs> Benzinim bitti benzinim.
Var mı yedeğinde?
Var.
Basma o zaman, dur dur iteyim biraz.
İtme itme. Yavaş yavaş gidiyorum. Şimdi itersin.
Uçar.
He.
Düt. Lan lan. <laughs>
<laughs> Fake.
Ben ittim ha seni. Aracın arka kalktı.
Benzin aldığım gibi kaçtım.
<laughs> Eğer gitmeseydin kesin takla atlıydın. <laughs> Tam götünün üzerinden. Ne biçim konuşuyorsun ya? Ne biçim konuşuyorsun ya?
O arabayı şaha kaldırdım. Bunu yapabilen sayılı insan var.
Evet, biri de benim. İki kişi yani, onun biri de benim. Dım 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 dım.
Neredesin ya?
Geliyor. Allah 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 Allah.
Arkada kaldı. Bak şuradan uçacağım.
Benimki aile araba. Hız yapmak için değil bu.
Oba.
O takla atıyordun.
Gördün.
Lan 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 bana çarptın. Ya oğlum düz gitsene yolunda.
Yo.
Bana çarptın, yamuldum.
Ben sana çarpmadım ki.
Ha, kaldım işte arkada, ne olacak?
Sen benden iki yüz metre uzaktasın.
İşte bende de öyle olduydu. Sana bir geçirdim önün.
Bak şimdi bak. Vaa!
<laughs> Aa.
Döndüm lan. Vay geri düzeldim.
<laughs>
Benim araba yamulmaz kardeş. <laughs>
Görürük. Kurtarmak istediğinde görürük.
Oba.
Gelmem. Yalnız el alışkanlığı.
Gel lan döndü.
El alışkanlığı <laughs> olmuş işte. Hep arabaya bindiğimizde direkt askeriyeye geliyoruz.
Gel gel.
E, ne oldu şimdi?
<laughs>
Ne oldu şimdi?
Geliyorsun ineyim mi P K M ile? Bak kafa tarafına vurma.
İnersin ne yani? Ben tehdit mi ediyorsun ne yani?
Kafa tarafına vurma.
Tamam.
Hafif bir değsen düzelirim zaten.
Hiç zannetmiyorum.
Nereye gidiyorsun lan? Lan hafif bir değsen düzelirim.
Şey yapayım. Öyle deniyor. Denedim önceki videoda. Hiçbir etkisi olmuyor.
Sen bir dene şimdi görürsün.
Görürüm, tamam.
Kafaya vurma kafaya.
Tamam, yavaş yavaş geliyorum.
Gördün mü?
Oha lan, geçen şeyde vurdum, hiç hareket bile etmediydi.
Sen çünkü arabanın tekerleklerini yerin altına sokmuşsun. Nasıl dönsün? Üç kişiyiz lan serverda.
O, o farklıydı. Benzinim bitti, yüzde doksanlığı basmak istemiyorum.
yüzde ellilik var. yüzde elli sekiz gel vereyim.
<laughs> Sen buraya gel.
Araban çalışıyor senin bende.
Bende çalışmıyor.
Al buraya atıyorum. Attım.
Eyvallah. Sakin sakin. O ne lan? Hiç çekmiyorsun. Otomatik tar tarıyorsun. Sendeki nasıl bir şey lan?
Pompalı otomatik.
He. Tamam.
Hmm. <laughs> Niye geri geri geliyorum? Recep abi hadi görüşürüz.
Hmm, sen öyle san.
<laughs> Hmm. Lan lan yan çeviriyorsun lan lan yavaş lan. Lan yavaş.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Oğlum benden iki metre uzakta gidiyorsun. Kendin dönüyorsun.
Arkası kalktı arabanın ha. Tam altıma giriyordum.
Oha.
Altıma alırım seni ha.
Ben bu- buradan askeriyeye gireceğim arabayla.
<laughs> Hadi bakalım.
Has. Oha, öyle bir yerden atladım ki araba düz döndü.
He he.
Gel gel arabamın durduğu yere bak.
He. Şu an şeydesin, düzdesin, görüyorum ben seni.
Düz mü ora? Bak bakayım.
Araban düz sonuçta yani.
Ora düzlük mü? Bir bak. Lütfen.
Tam düzlük değil. Ama araban düz. Dur lan, böyle loot yapmak daha kolay aslında. Şeye, kulenin şeyini görüyorsun. Hasiktir, araba şeyde kaldı. Bakta kaldım.
Yardım et.
Tek bakta kaldım.
Yardım et. Sen gel bana yardım et bir.
Neredesin tam olarak?
Yan döndüm. Ee, kaya var ya bir tane. Dümdüz gel. Seni gördüm, sağa gel. Sağ sağ. Sağdaki kayadayım.
Sağ.
Sola dön. Sağ sağ sağ.
Sol.
Full sağa kır.
Ya sen kendine Ben
Aşağı gelsene oğlum lan. Sağ diyorum, dümdüz gidiyorsun.
tamam işte sağa doğru döndüm. Şimdi ne durumdayım?
O kayanın öbür tarafındayım.
Oradan nasıl gördün lan beni?
Buradan gözüküyorsun dıştan bakınca.
Oha. He.
Zıpla. Hadi bakalım zıpla. Dur, döndü döndü döndü.
Zıplıyor. Tamam. Ha, gel hacı beni takip et.
Atla.
Yok.
Nerede kaldı?
Yok hacı, ben senin arabana binmem. <clears throat> Hayır. Tövbe ettim. Gel takip et.
Nerede?
Ezme ezme beni. Oradan sola dön, görürsün. Hafif dokunsan düzelir.
Oha.
Şeye girmiş lan, teker baga girdi.
Buna ben nereden vursam ki?
Düzeldi galiba, hareket etti bir saniye.
Vurmadım ki.
Çarptın. Düzelmiş tamam.
Bir daha vurayım.
Hayır hayır.
<laughs> Bir daha vurdum. Daha iyi düzelsin.
Hiç adam var mı diye bakmıyor lan, bu ne rahatlık.
İki kişi çünkü.
<laughs> Fail oldum. <laughs> Ölüyorum. <laughs>
Geber.
Ayıp ayıp ayıp. Hiç oluyor mu o laflar? Hiç uygun mu? Neyse ben arabayı konteynere koyup Çin'e yollayacağım.
Ona koyamam.
Koyarım.
Onun ağzı açık değil ki.
Koyarım. Hem de farklı şeyleri bile koyarım.
Ağzı açık değil ki onun.
A- açık lan, ikisinin de ağzı açık. Lan araba kayıyor, gitmiyor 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 gitmiyor. Aa! Lan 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 lan. <laughs> Yavaş yavaş.
<laughs>
Kayıyor ya araba. Oha ne kadar kaydı hem de. Ve içine tamamını sokamasam da koydum yani. Hmm.
Burada ucu girer dışı kalır.
Tamam ben yolluyorum şimdi arabayı. Eee ne bak böyle boş boş dolanacak mı?
<laughs> Ben de böyle yollayacağım. Kıç içeride.
Yeter daha sadece kıçını yollasın. Sonra önce sonraki kargoda da şeyini yollan, ön tarafı.
Aynen. Gezek bari.
<laughs> Bu ne amaçsızca bir dolanış. Bu ne amaçsızca bir yaşayış. Bu ne bohem bir yaşayış tarzı.
Parkur yapıyor oğlum.
Bu nasıl parkur lan, ben olduğum gibi yerde gidiyorum.
Ben şurada gel a- ayıyı öldürek gel gel. Yukarı çık da.
Sen öldür, ben şey yapacağım. Biraz benzin bulayım da diğer aracı alacağım. Bundan parkur markur yapamam ben.
Bir ölüşü var. No diye böyle böğürüyor.
<laughs> Duydum, çamurdan duyuldu. A K M dört dürbünü.
Üstünde geziyorum şu an.
Şu saygıya bir şarjör bulsak. Kullansam. Sıksam ne var? Burada uçsak gezsek. Benim benzinim var, aküm var da. Ben bir tane daha yedek benzin bulmak istiyorum. Yani geçmiş olsun.
Ters döndüm. Yan döndüm.
Benim araba orada duruyor. Çevirebilin, alıp kullanabilirsin, izin veriyorum.
Nerede?
Şey değil, e, küçük aşağıdaki binanın altında.
İnemiyorum benim arabadan. Gel de bir yardım et.
Tamam geliyorum bir saniye.
Ama kötü yerde devrildim.
Ya parkur yapan sen miydin?
Hızlı ol, hızlı ol, anam beni yapacak.
Atsın, atsın.
Arabalar gözüksün.
Bana ne, bana ne, bana ne. Kendi arabamı biner giderim ben, bana ne.
Küfür mü istiyor canım?
Hayır. Gelmiyorum lan, küfür ediyorsun. Hadi küfür et o zaman, gelmiyorum, ne yapacaksın?
Gelme de göreyim.
Gelmiyorum lan hadi. <laughs> Oha lan nerede düştün lan?
Sen var ya nasıl yapacağım biliyor musun? Hangarların oradan geleceksin, çarpacaksın. Hemen geri geri gideceksin. Çarpacaksın, geri geri gideceksin, anladın mı?
Hı hı.
Geçerken dokunma da iyice ters dönmüyor.
Ya ben yanından geçiyor oluyorum, sen de içinden geçiyor oluyor. Karışık bir şey oluyor. Bak tam hangara sıfır gidiyorum neredeyse.
Dön oradan hacı.
Harbi çok kötü yerde durmuşsun ha.
Aynen.
O, ben de bakta kalabilirim, orada kaya parçası var, taş böyle.
Ondan bir şey olmaz.
Lan aa, bir şey olmaz, kaldım.
Kaldın mı?
He.
Ayağına pıtırık atayım. Nasıl kaldın orada?
Tamam, kurtardım.
Çünkü benim sayemde arabamı iteledim. Bekle bekle. Tamam. Çarp hemen geri git hızlı.
İşte öyle olmuyor. Hafif önden dokundurayım da biraz döndüreyim.
Al benzinim bitti. Benzinim bitti benzinim. Lan ölürüm yapma.
Oyundan mı çıktın?
İstediğin kadar yap.
Tamam o zaman. Geriden gelip vuracağım. Takla açtırtacağım.
Ay. Gel de dolu server'a gidelim.
Tamam. Önce senin arabana bir koyayım da.
Seninki de dönerse.
<laughs> Nasıl olsa çıkacağım ve araban olduğu gibi gitti. <laughs> Hiçbir faydası olmadı. Arabanı ittim en azından. Ben şöyle güzel bir yere gideyim lan. Sen de çok açıktasın. Bir boş server'a gir, yerini al. Girer girmez ölme.
Orada kim olacak ya?
Araba mı çalışıyor?
He, araba çalışıyor.
Da sana demiyorum, dur.
<laughs> Kaç kişilik server bir bak.
Bir kişi. Allah, araba sesi geliyor ha.
Oha, beni nereye ışınlamış biliyor musun?
Nereye?
Hecmel dedenin evine. <laughs> Askeriyenin karşısındaki spam noktasına.
Araba sesi geliyor ha şu an oyundan. Ciddi diyorum bak.
Şeydir ya abi, bukta kalmıştır.
Büyük bir ihtimal. Hangi serverdasın?
Boş. Yer alıyorum.
Tamam.
O süper bir yer buldum. Tam çatışmalık yer.
Evet arkadaşlar, server'ı bulduk bir tane kendimize. Girdik şu an.
İnşallah hileli denk gelmez hacı.
İnşallah.
Senin orada adam var mı?
Yani benim burada.
Ay.
Yani şu hangarın içindeyim de kimseyi göremedim ben. Loot yapayım da şurayı bir. Direkt loot'a girdim ben. Artık böyle bir aha, ayı, ayıyı çekti biri.
Dikkat et, dikkat et. Geliyorum senin oraya doğru. Açığa çıkma.
Aha, Moisen sıkıyor biri. Moisen sıkıyor.
Açığa çıkma.
Çıkmıyorum lan. Ayıyı indirdim Moisen'dan.
Var you artist.
Ama ama mal olduğu belli, üç kurşun sıktı. Yani ben tekte alıyordum.
Dur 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 dur. Gidiyorlar.
Neredeler?
Ee, şey benim yanlayan araba var altlarında. Beni görmeye çalışıyorlar.
Ben çıkıyorum.
Niye?
Şeyden değil, serverdan değil, hangardan çıkıyorum.
Adamlar e, askerin çıkışından
Neredeler şu an?
var ya, karşıdaki dağa çıkıyorlar. <laughs> Arabayla karşıdaki dağa gittiler korkudan.
<laughs>
Bir iki el ateş ettim. Topuk.
Onlar hangi ayıyı çektiler?
Girişteki.
Hmm.
Ben duydum böğürme sesini.
Ben de şeyden geldi, hani kamyon var ya.
Ee, neredesin sen?
Ben e, kamyon, benim kamyonun o taraftayım.
Ha, in aşağı gel. Bunları alırız.
Ben oradaki ayıyı çekti sandım. Ses oradan geldi.
Adamlar dağa çıkıyor. Bunlar moysuncu hileci, haberin olsun.
Tamam ben geliyorum. Geliyorum.
Arabayla gitmemiz lazım.
Neredesin sen? Sen neredesin?
Adamlar dağa çıktı, zor öldürürüz. Boş ver daha. Sıkıyorlar hatta, sesi duyuyor musun?
Hmm.
Sensin değil mi şu?
Şimdi konteynerin içine girdim ben.
Gördüm, tamam beni vurma. Yeni girdim askeriye.
Tamam.
Şey, karşıdaki dağa çıktılar, dikkat et. Gelebilirler. Bir baktım ikisi de şey, arabayla bir gidiyor hayvanlar. Ben alttaki binaya girdim askeriyenin.
Tamam. Şimdi bendeki şeyleri, çifte mermilerini gören hileli sanacak.
Kırmızı şarjörle A K buldum.
<laughs> Hile falan yapmadık arkadaşlar. Ee, bayağı dolandık. Ee, önceki şeyde e, zaten bu videoyu yayınladığımda o videoyu da izlemiş olacaksınız. Kısa film için bayağı uğraştık. Eşya falan topladık. O arada.
Sen misin o gelen?
Aynen aynen aşağıdaki binadayım. Ee, onun için bu kadar fazla şey.
Az daha zıplayıp tarıyordum.
Bir de zaten bayağı hileliyle denk geldik. Bayağı şey de kaybettik.
Hacı geliyorlar, araba sesi var ve gördüm onları.
Onun nerede?
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ha.
Üstteki binaya çıkıyorum ben.
Çıkma, çıkma. Gel.
Neredesin sen?
Alttaki binadayım. Kapıyı kolluyorum. Kapı bende.
Tamam.
Gel bak, sesi duyuyor. Duyuyor musun? Sesi. Bak buradayım. Nasıl yer? Sen de o kapıyı kolla.
Sana şuradan bir, ko- bir koysa yamulup kalın.
Geldiler. Geldiler, geldiler. Geri geri mi geliyor?
Neredeler?
Ne örüyor bu? Hacı soldalar. Bak sesi bir takip et.
Arabayı mı gördüm ben? Az önce yok değilmiş.
Çıkıp tarayalım mı? Sen çık bir git bak bakayım.
Neredeler? Ben göremiyorum ki.
Kapının girişine yakınlar. Görünce bana haber ver, geliyorum hemen.
Tamam ben şeye doğru...
Ha sustu ses. İndiler.
Hacı bir...
Hacı neredeler biliyor musun?
Aa gördüm adamı, gördüm. Sıkıyor.
Aa!
<laughs> Oo hacı.
Kimsiniz lan siz?
Birini vurdum, aa bana sıkıyorlar. Lan lan çöktüm çöktüm çöktüm. Heh.
Vurdum. Vurdum onu. Çıkar kafanı bir daha. Hadi. Hadi. Çıkar o kafanı.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Ben gidiyorum o zaman. Ben gidiyorum yan tarafına.
Yardım et öleceğim. Mermilerim bitti be. Ee, bir şarjörüm kaldı, haberin olsun.
Yandan dalıyorum, yandan dalıyorum.
Dikkat et, dikkat et, sana sıkılıyor.
Öldüm. Nereden sıktı lan? Arada duvar var, nasıl vurdu? Aa yok lan, duvar yokmuş. Bunlar da Türkmüş.
Öldürdüm birini.
Helal. Bunlar da Türkmüş. Oğlum Türk Türkiye kıyar mı lan, ne yapıyorsunuz?
Şarjörde ne kadar mermi oldu?
Allah Allah. <laughs> Öteki de Yusuf Öztürk mü ne? Aynen.
Nerede?
Tam kapıda sana bakıyor, sana bakıyor. Helal.
Hallettim. <laughs> Lan oğlum lan.
<laughs> Lan ben adamları görmedim. Adam adam geldi.
Mert abi öldürme Mert abi.
Adam geldi, yanında adam var.
Mert abi tanıyorum
Nerede?
Adam var lan.
sizi.
Tam arkanda.
Mert abi.
Belki yazın.
Beni tanıyor musun? Mert abi öldürme ya.
<laughs>
Lan oğlum ne bileyim bir anda.
Mert abi ne olur öldürmeyin ne olur.
Tamam gel gel, öldürmeyeceğim, al eşyalarını.
Gençler el sallayın, ünlü oldunuz.
Tamam mı?
<laughs>
Bilgehan, Bilgehan abi beni ne olur Skype'tan engellemeyin kaldır.
<laughs>
Tamam. <laughs> Dur dur.
Seni bekliyorum hadi.
Geliyorum geliyorum.
Arabamız doldu.
Hacı ben şeydeyim. Karakule'nin o taraftayım.
Tamam tamam, sıkıntı etme, öldürmeyeceğim, <laughs> gel eşyalarını al.
<laughs>
Tamam lan tamam, öldürmeyeceğiz. Allah Allah. Kontrat mı imzalayayım, ne yapayım inanman için? Hacı gel. Oğlum sana doğru geliyorlar ha tam.
Hacı.
O V S S şarjörü getirmiş bu bana.
Lan o benimdi, iki tane.
Harbi mi?
He.
Tamam neyse dursun bende. <laughs> Gü- Güvenli ellerde. Sıkıntı etme. elli dört tane mermi getirmiş.
Sen de iyi. V S S'in mi?
He.
O da benimdi.
Hadi lan oradan.
Tabi lan.
Sen de var ya şurada şey bulsam, uçak bulsam o da benim de diyecektim.
<laughs> Yok lan öyle. Öyle bir şey yok, onlar benimdi. Hatta hileyle öldürdü beni, gittim tekrar onu öldürdüm, tekrar aldım.
Bak şuraya çantalar at. Wow, iki dakikada fırt yazdı.
<laughs> Lan yok öyle bir şey. Bir izle videoyu, Allah Allah.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Gel. A K şarjörü bulursam işlem tamam.
O da benimdi.
M dört bulursam da olur.
O da benim. Benim vardı lan, benim vardı.
Bir de çalayım hemen.
Çal, e, yirmi mermi mi? Ne var?
Saygı şarjörüm var lan.
Oo, o Saiga şarjörünü alırım.
Yine gördüm.
Alırım bir daha Saiga.
Orada duruyor. Kiminse senden fışkırmış. Ah! Ayı çekti biri. Ezo var. Kim o?
<laughs> Ben değilim.
Sen değil misin? Dur ben bir şarjörü yükleme yapayım.
Ezo geldi.
İsmine bak öyle vur. Bir de benim eşyalarımı alırsa kesinlikle vur. Benim dokunulmazlığım var eşyalarım.
Tamam lan tamam, öldürmeyeceğim, bağırma. Git eşyalarını al, bir şey demiyorum.
Bilgehan'ınkini almadı lan. Almasın benimkileri. Alma, hayır.
Al şuradan bir şey, Motion Lagan falan. Çantanı al şuradan. Bir şey olmaz.
Çanta benimdi, mavi çanta benimdi.
Tamam mavi çant.
<laughs> Mavi çanta benimdi.
Hı, efendim. Saygaya, saygayı alma lan. Bilgehan o.
<laughs>
Bak bana bağırıyor. Saygayı almasın diye. Hacı bu bana sıkabilir ha. Ben güvenmiyorum.
Güvenemiyorum da yani.
Şarjör değiştirdiği anda kafayı sıkacağım.
Şeyde silahını doldurma sakın da. <laughs>
<laughs> Mert abi, Mert abi. <laughs> Gel hele gel ya hadi. Adam bana şarjör atmış bir sürü. Bu ne şarjör?
Geliyor mu? Çok az kaldı. Ya çok yorulup duruyor ya.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Yok.
Araba var.
Yok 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 sakın ha. <laughs>
Eşyaları topluyor bebe, gel de.
Tamam.
İki tane mavi çanta var. Arabayı da hazırladım kaçış için.
Ha, onun biri benim. <laughs> Türkmüş lan diğerleri de.
E ya. Pok yanına gittiler arkadaş. Ben şahsen şahsen ben insancıl da davranacaktım.
Kardeş kanı döktük.
Bir baktım tarıyorlar. Ben de vallahi gaza geldim.
Hadi lan oradan, adamlara dalak diyen ilk sendin. Adamları gördüm diyorsun.
<laughs> Neyse artık videodan kendilerini izlerler. Şarjör değiştirdi, haberin olsun. Moisun'a mermi taktı.
Söyle de şeyin içindekileri çıkar yoksa vururum.
Dede falan geziyor.
O ne lan?
Oha hile var.
Oha. <laughs>
Lan hileyi kapat lan.
Bu
Videoda rezil olduk senin yüzünden.
lan Moisun'da nasıl tarıyor lan? O değil de.
Vallahi tarıyor işte.
Hani çifte neyse de.
Bak dükkan gelecek, onu vurma. Moisun'da tarıyor hayvan. Artistlik yap.
Mert abi beni vurma. Mert abi.
Ney?
Mert abi.
Bilgen geliyor, bekle bekle.
Beni vurmayın abi. Beni vurmayın. Beni vurmayın.
<laughs> Bu dümbük de kim?
<laughs> Hey premis. Bekleyin, dur dur. Lan almıyor.
Aa biri bizi sıktı. Lan.
Beni koruyun, beni koruyun.
Ulan adamı görmüyorum ki. Koruyayım. Aa sana sıkıyor, sana sıkıyor, saklan.
Moisun yok. Moisun yok. Şey Moisun diyorum ya. Saygı yok. Taha saygamı ver. <laughs> Saygamı almış lan.
Adam şurada. Benim bölgemde.
Hacı gel de bunu öldürek. Benim bölgemde adam.
Tamam. Dur, Taha saygıyı at. O benim. It's my. It's my.
Abi ne olur, ne olur beni engellemeyi kaldır ne olur.
Tamam tamam kaldıracağım. Dur lan benim heh.
Sesin üç kere geliyor bana.
<laughs> O şeye mikrofona basılı o yüzdendir.
Oğlum dikkat edin. Öleceksiniz ha siz.
Nerede?
Hayvan gibi açıklıyor. Benim mermilerim de az. Adam o. Ben sana gizli bir yer gösterdim ya orada.
He? Ee, tamam.
Atla gidek.
Bekle. Saygı şarjörü. Oo, dört tane.
Atla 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 hadi.
Tamam.
Headshot yiyeceğiz.
Dört tane saygı şarjörü buldum lan. Sonra geri gerek eşya alak biraz daha. Benim eşyalarım yok.
Videoya mı çıktın?
Alırız. Ne diyor sen konuş ya.
Efendim Taha tek.
Bilgehan abi videoya mı çıktın?
Evet videodayız.
Adam yukarı gidiyor daha.
Ee, yarın on ikide mi yayınlayacağım?
Evet. Lan ama bu değil. O farklı bir video.
Çünkü Facebook'ta gördüm.
Adam yukarı gidiyor. İn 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 Bilgehan.
Tamam tamam tamam. Göremiyorum göremiyorum. Şu an sana bakıyor, arabaya bakıyor, arabaya bakıyor.
Nerede?
Tam böyle şeyde şu toprak çıkan yerde kalktığını gördün mü? Toprak. Lan lan araba takla attı.
Görmedim.
Oha. Oha.
Ben olanı göremiyorum.
Tam şeye doğru çıktıydı ya şöyle. Tam arabaya baktı.
Bu sen misin?
Oyundan çıkmış olabilir. Aynen benim. Oyundan çıkmış olabilir.
Çıkmış çıkmış. Sağ ol sağ ol.
Benzin kim atmış? Benzin <laughs> şey, şey mi attı?
Aynen.
Taha mı attı?
Aynen. Gel al aküleri.
Adam şeye araba takla attı lan. Eyvallah hacı.
Ee, bakayım. Araba bende duruyor hacı gelin.
Ben de var ya olduğu gibi takla attı. Şu an, şu an arkası dönük.
Atlayın.
Gel Taha. Araba bakta mı kaldı, sen mi durduruyorsun?
Ben durdurdum el freni.
Hay tamam o zaman. <clears throat> Lan lan lan.
El freni tutmuyor.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Git biraz daha eşya alalım.
Dur yan vereceğim.
Mert abi.
Bu yüzlük ne lan? O Saygan şarjörü yüzlük lan.
Efendim.
Gelin sizi duvarın içinden geçireyim.
Ne diyor?
<laughs> Ne öğreceksin anlamadım.
Saygan <laughs> şarjörü yüzlük lan. Lan lan beni eziyorsun.
Öleceksin lan hayvan. Görmüyor musun?
Ne yapıyorsun?
Geçiyorum oradan.
Sen beni görmüyorsun mu oğlum, kocaman adamı?
Lan ben geçiyorum oradan. Sonra da şey diyor.
Bu da lan Saygan şarjörü yüzlük lan. <laughs> İkisi de.
Harbi mi?
Pompalı var mı otomatik?
<laughs> Otomatik var mı diyor? Ne diyor?
Ney?
Tam anlamadım.
Sniper'ı da otomatik yapar bu şimdi.
<laughs>
Oğlum azıcık insancıl şey yapın, hile yapın. Bu nedir? Ulan A K var mı?
Taha hile yapma, hile yapma.
Bilgehan abi bak.
Ay.
Lan beni vuracaksın, çevir namluyor.
Bilgehan.
<laughs> Direkt kafama tutuyor namluyu. Sonra yanlışlıkla headshot yiyeceğim.
İçindeki mermiyi gösteriyor sana ulan. Sen de hiçbir şeyden <laughs> anlamıyorsun. Benim bir P K M'm var, bana P K M mermisi lazım.
<laughs> P K M
Gençler P K M mermisi var mı?
bende yok. <laughs>
Bu ne lan? Bunların hepsi boş mu?
Bilmiyorum, yüzlük yapmıştır.
Bakayım.
<laughs> Hmm.
Onluk lan.
Abi baksana bir şunun içinde kaç tane var.
Onluk.
Bak şunun bir tanesine bak bir.
Şunların içinde kaç tane var?
Bak mermi dediğim bu olur.
Oha, yüz tane var. <laughs> Şeyin, sniper şarjörlerin.
Hangisinin lan? Bakayım.
Taha hile yapma, hile.
Oha.
<laughs> Hile yapma, hile.
Taha bana o sniper'ı versene.
<laughs>
<laughs> Al sana. Al sana A K atıyorum buraya.
Tamam abi ben de kendimi öldürürüm ya.
Başım döndü lan.
Al buraya A K attım sana. Git al. Sniper'ı nereye attın? Atıyor mu bu sniper'ı, ben mi göremiyorum?
<laughs> Yo, elinde koşuyor. <laughs> Gel hacı, videoyu burada bitirek.
Örüyor bu Taha. <laughs>
<laughs> Boş ver onu sen, gel videoyu biz burada bitirek, gel bana bak.
Atacağım mı Taha sniper'ı?
Şş, bak bak.
Hı.
Bana gülümse. Gülümse. Bana baksana.
Baktım.
Heh, ön, sı-, gülümse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Ee,
Ee, bizi Facebook'tan ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, destek olmak için, e, aşağıdaki açıklama kısmındaki linklere tıklayın.
falan filan falan filan zımbır zımbır. Gel de Taha'yı direkt.
Sus ya.
<laughs>
<laughs> Yok dur.